Arkadaşlar ikinci maçımıza geldik gördüğünüz gibi. Ha, ikinci maçımıza diyorum ya. Yani şeye geldik. Lobimize geldik. Arkadaşımla oynayacağım bu arada. Arkadaşım da bayağı yüksek 60 seviye. Şöyle başlayalım. Nasıl? Lan Livi 2 nasıl, Livi'yi nasıl indirmemiş la bu? Livi'yi niye söyledim? Paket paket. Oğlum adam da Livi 2 değil. Birader hadi artık. Arkadaşlar neyse ben bu Kerem'le uğraşamam, tek oynayacağım. Şöyle başlayalım. Allah, otomatik eşleşmeyi kapatsaydım keşke. Neyse girdik artık. Arkadaşlar geldik. Bölge TG oyuncu sayısı 7 diyor. Bu kim lan? Biz rainy tak non. Bura oha zengin bunlara. Is rainy tak non. Herkes de
تفكرني عندنا قديم.
şöyle atladık
لا العباس.
Abi abi suri suri abi abi. Neyse arkadaşlar sesimizi kapattık. Ama bunlar niye buraya geldi? Biz buraya misteğine gitseydik keşke. Buraya adam gelmez hemen size söyleyeyim. Bakın ben ne dedim? 10 kişi, 15 kişiden fazlası gelmez diyorum ben. Bak 11 kişi geldi. Gel şimdi. Hua! Hua! Şunu le. Paket paket. Nerede lan bu? Gel gel, öyle kolay kaçmak yok. Kolay mı lan o kadar? He? Paket paket. Ne ara öldü? İndirmiş bu. Paket paket. Kurtar beni. Kurtar beni. Tamam. Hala yardım. Niye ses çıkmıyor? Oğlum benim kite ihtiyacım var ya. Kit yok ki oğlum. Arkadaşlar şimdi ben bir yerden kit buldum, bastım.
Is. Allah! Geberiyordum. Ben şu kiti alayım. Şuradan tüyeyim. Birileri atlıyor. Görmeyin beni. Adam adam adam. Paket. Lan. Ne yapıyor, sürünüyor yerde. Ana çok güzel lan bu. Anime. Anime. Şimdi za. Nereden geldi ses? Şuradan. Oh ya canı bir. Canı bir. Paket paket. Zahne bizim baba. Raytatata bütün. Kimorota. Ba ba ba. Lan onu da öldürdü. Oğlum nasıl oluyor bu? Öldürün lan şunu. Sonra tut lan beni. Tut beni artık. Gerizekalı tutsana. Mal ya bu. Tövbe. Gerizekalı. Canım bir gıdım zaten, öleceğim gideceğim. Burada beni tutmuyor ya. Paket paket. Ben Allah'tan onun canını az bıraktım. Yoksa bunlar da ölürdü. Gel gel burada pusuyorum. Allah. Sıçtık. Sıçmadık. Ben varım lan. Paket paket. Adam. Adam var, neyse biz şurada bir lootumuzu yapalım. UMP. Bu arada modda UMP bulmak çok kolay yani. UMP. Paket paket zah. Zah ne bizim baba ray ta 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 bütün noksun çektim orada pa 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 patla da patla. Bütün nosunlar hareket ta ta ta.
Ya öldüm. Ya nasıl ya? Arkadaşlar tekrardan atlayalım şuraya. Maalesef öldük. Bu win'i alamayacağız gibi geldi bana ya. Neyse. Lan bu yine öldü bu. İnşallah bir tane şeyin üstüne atlayabilirim. Şunun üstüne inşallah atlarım. Atladım, çok güzel, tamam. Ya ben Uzi ile adamları uzaktan nasıl sıkayım ya. Paket paket. O sırada şarkı söylüyorum ama. Paket paketinizde. Öyle. 2x taktık, tamam. Bu arada AKM'de en iyi silah, yani en iyi dürbün bence 2x'tir. 2x adam değildir diyorlar ama bana göre çok güzel bir silah diyorum ya. Dürbün bana göre çok güzellerden biri. En iyilerden biri bana göre. Benim en iyisi 3x. Sonra 2x olabilir. Yani en sevdiğim 3x, sonra 2x falan geliyor böyle. Ben 6x sevmiyorum görünüşünden de çok da sekiyor. Yani bende çok sekmiyor da. Yani genelde sekiyor yani. Mesela bakın şimdi. Oha! Ya bir şey anlatıyordum, bir dur ya. Ana adam direkt kaldırmaya gitti. Tamam, güzel. Misteğinde intikamımı almaya gidiyor. Şaka arkadaşlar, şaka. Ben Misteğine gitmem bundan sonra. Yeter, biz sıçtık. Ağzımıza verdiler Misteğinde. Daha Misteğine ne yapacağım? O dışarıda çok motor sesi var, trafik var. Trafik sıkıntı patlar, arabanın kornası. Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi çıstak çıstak çıstak. Manitalar ıslak ıslak ıslak. Neyse. Mama şarkı. O M4 M4 diyorum ya, M4 M24 buldum. Burası açılmıyor mu? Açılıyor. Burada ne var? Tıpaç mı? Bu ne? Ha, yarım tutmak. Tutmak. Trafik sıkıntı. Patlar arabanın kornası. Biraz sempatik, biraz istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cistak cistak. Manitalar ıslak. Hadi ıslak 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 manitalar ıslak. Oo, drop'a koşmalıyım. O drop'u almazsam Çok kötü olur. Yani şey olur. Ana bütün pro oyuncular oraya giderse ne olacak? İyi doğru. Aman giderlerse gitsinler. Bana ne ya. Ölürsem de öleyim. Ana yo şurada. Bir tane adam. Onu arkalayacağım. Allah! Geberiyordum. Şundan güzel bir loot çekelim adam. Uf, adamda güzel loot varmış. Ana. Ben Misteğinde mi bu? Allah belanı verir. Neyse ben burada pusayım. Gelenleri vurayım lan, çok mantıklı. Drop nerede? Drop orada. Tamam. Drop'a burada yatayım kankam. Paket paket. İnşallah gelirler yani drop'a. Yoksa ben mi gitsem drop'a? Neyse bismillahirrahmanirrahim. Ben koştura koştura. Allah ne verdiyse. Şuraya saklanayım. Almışlar ki abi ya. Ne ara aldılar da yediler bu drop'u. Uy tam pencereden girdim. Paket paket. Sahne bizim. Beni vuranlar orada. İntikamımı almak için. Ben baydım bir. Şöyle atayım. Nerede bu? Nerede? Lan ne oluyor? Burada var pusuyor ben biliyorum. Ben geri çekiliyorum.
Nereden sıkıyor oğlum bu? Oğlum kesin sona onunla baş başa kalacağız ya. Öleceğim kesin sonda. Ben onunla asla savaşamam. Bam. Çık çık. Çaldın mı? Geldin bana. Gelmedi galiba. Oğlum oraya ne satıp duruyorlar ya? Bam. Cık cık. Lan! Ya oraya yatıyormuş, ben görmedim ya. Pusmayın ya. Yeter ya. Eksi yemem inşallah. Ha tamam. Pardon. Yemedik yani, ona şükür. Arkadaşlar videoya izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.